Sayın Başkanlarım, değerli STK temsilcileri, değerli konuklarımız, konuşmacı ve panelistlerimiz. TÜSİAD tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Dijital Türkiye Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Teknolojik sıçrama, yüksek teknoloji ile dijital çağa uyum temasıyla düzenlenen bu konferansımızda Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken Türkiye'nin küresel rekabet gücünü artırmak amacıyla dijital dönüşümü etkin bir şekilde gerçekleştirmek ve yarattığı fırsat alanlarını değerlendirmek için gereken Türkiye dijital vizyonunu işte burada ele alacağız. Konferansımızda ulusal ve uluslararası birçok alanda değerli konuşmacı bizlerle olacak. Geleceğin teknolojileri ve dijitalleşme vizyonuna dair öngörülerini bizlerle paylaşacaktır. Hızlıca açılış konuşmalarına geçmek istiyorum. TÜSİAD Yönetim Kurulu Üyesi, Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Eş Başkanı Sayın Perihan İnci ve TÜSİAD Yönetim Kurulu Üyesi ve Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Eş Başkanı Çağatay Özdoğru'yu sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle isterseniz siz de durun. Evet, Çağatay Bey, izninizle Perihan Hanım'la başlayalım.